Arkadaşlar bugün sizlere hiltiyi tanıtacağım. Hilti nasıl kullanılır ve hilti kullanılırken dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir? Onları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak hilti ne anlama geliyor? Hilti ile matkap arasında ne fark var? Kısaca ona değinmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar matkap normal klasik delme el aleti. Fakat hilti ise biraz daha güçlü. Özellikle sert zeminlerde kırıcı ve delici alet olarak geçiyor. Şimdi şöyle arkadaşlar, hiltimiz, biz bunu halk arasında genel olarak hilti diyoruz ama aslında hilti bunun ilk üreten firmanın adı bildiğim kadarıyla hilti. Daha sonra halk arasında hilti adıyla anılmaya devam ediliyor. Ama aslında bu aletin asıl adı kırıcı, delici bir alet. Şimdi bu aletin kullanımı oldukça kolay fakat eğer kullanımıyla alakalı bir bilgimiz yoksa bir matkap gibi çok basit ve sıradan değil. Kısmen de olsa biraz daha bilgi gerektiren bir kırıcı, delici küçük el makinesi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hiltilerde arkadaşlar en önemli olan asıl mesele, şimdi şu yerde görmüş olduğunuz, bakın şurada ekranda görmüş olduğunuz uçlar var farklı farklı. Bakın şöyle klasik sivri uçlu murç dediğimiz bir yan alet var, yani yardımcı alet var. Onun yanında düz ağızlı ve sivri uçlu ve matkap ve onun türevlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar farklı uçlar, birbirinden farklı olmasına rağmen çok güzel işlerde kullanılabiliyor, faydalanılabiliyor. Bunların hepsinde hilti dediğimiz şu kırıcı delici alette kullanabiliyoruz. Öncelikli olarak arkadaşlar hilti fikri nereden çıkmış hemen ifade edeyim. Bakın şimdi bu eski usul, bu murç diyoruz arkadaşlar buna, murç. Şimdi daha evvelden hilti gibi aletler önceden yokken çekiçler yardımıyla bu murç yere değdirilerek, yani çekiçle bu yere adeta çakılıyormuş gibi vurularak kırılıp deliniyordu zeminler. Fakat bu oldukça emek isteyen, güç isteyen bir iş. İlerleyen süreçte de hilti dediğimiz bu malzeme çıkınca onun yerine bakın şöyle ucu sivri bir yardımcı aparat geliştirildi. Bunlar hiltiye takılıyor. Bunun özelliği şu, aslında elle yapılan, yani şunu çekiçle yere vurduğumuzda nasıl ki parçalıyorsak işte saniyede bir çekiç vuruyoruz. Bu saniyede bir çekiç darbesi yerine biz bunu hilti dediğimiz makineyle saniyede 10 katı, belki 10 kat, 20 kat, 30 kat daha hızlı bir şekilde zemine ya da delmek istediğimiz, parçalamak istediğimiz zemine ne yapıyoruz? Uygulayarak çok kısa sürede netice alıyoruz. Delinecek kısımları, parçalanacak kısımları da bu şekilde parçalamış oluyoruz. Şimdi tabii ki bunların da çeşitleri var. Kullanılacak olan zemine göre, kullanılacak olan, yani yapılacak olan işin özelliğine göre uç seçimini yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar hiltide en önemli olan olay hiltiye uç nasıl takılır? Bunu sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar bakın, Hiltinin uç kısmında adına mandren dediğimiz şurada bir mekanizma var. Bu mekanizma bakın şöyle yaylıdır, ileri geri hareket eder. Bu hareket etmesinin sebebi de uçları rahatlıkla söküp takmakta kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak hiltiye uç nasıl takılır, montaj edilir sizinle bunu paylaşayım. Bakın şöyle sivri uçlu bir delici. Şuraya bakın, uç kısmına yaklaştırıyorum. Şöyle ucunu yakından göstereyim size. Şu kısma ve hiltinin şu giriş kısmına takacağımız yer bakın şurada oyuk kısımlar var dikkat ederseniz. Bu oyuk kısımlar hiltinin içindeki sıkıştırıcı aparatın arasına giriyor. Şimdi bunu şu şekilde takacağız. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın getiriyorum. Ağız kısmından içeriye yerleştirdim. Yatağına oturup oturmadığını takarken rahatlıkla hissedebilirsiniz. Şöyle bastırdınız, herhangi bir oturma hissetmiyorsunuz. Bunu sağa sola çeviriyorsunuz. Bakın sağa sola çevirdiğinizde tık diye oturuyor. Oturduktan sonra hiltiye doğru bakın iteceğiz şimdi. Bakın oturdu. Oturduktan sonra bakın şu ileri geri rahatlıkla hareket edecek. Yalnız şöyle bir yanılgıya düşmeyin. Bu taktıktan sonra ileri geri hareket ettiğinde Allah Allah bu oturmadı, boşluk var deyip de tekrar tekrar bastırmanıza gerek yok. Bu ileri geri oynaması gayet normal bir durum. Dikkat edin, şu mandren dediğimiz kısmı iki elimizle şöyle aşağı doğru bastırıyoruz. Bakın aşağı doğru bastırdık. Bir elimizde sabit tutarken diğeriyle bunu buradan çıkartıyoruz. Ve sonra bırakıyoruz. Tekrar takarken bakın tekrar takmak istediğimizde sadece buradan yerleştirdik. Yatağına oturmadığını hissediyorsak tak diye bir ses gelmemişse sağa sola çeviriyorsunuz. Bakın şöyle sağa sola bunu çevirdiğimizde bakın sesi duyacaksınız. Bakın sesi duyduğunuz yatağına denk geldi. Şimdi hiltiye doğru bunu iteceğiz. Bakın. Gördüğünüz gibi tak diye ses geldi. Ve şu boşluğu da burada göreceksiniz. Çektiğiniz zaman çıkaramayacaksınız. Çıkmıyorsa bu demek ki tamamıyla yerine oturdu demektir arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar yerinden mandreni aşağı doğru çektim. Ucu buradan çıkardım. Şimdi bu ucu bu şekilde takacağız. Yani hangi ucu takarsak takalım kesinlikle bu yöntemle takıyoruz ve söküyoruz arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı bunun ucuna sadece bakın şöyle tabi bunlar niye farklı farklı diye sorabilirsiniz. Yapacağımız işe göre bu değişiyor. Özellikle bu hiltiyi su tesisatçıları, işte beton kırıcılar kullanabiliyor. Tabi bu küçük çaplı bir hilti. Daha bunun büyükleri de var. Eğer kıracağımız zeminde herhangi bir kablo ya da su borusu gibi hassas Parçalar yoksa bu sivri ucu kullanabiliriz arkadaşlar. Çünkü herhangi bir zarar vereceğimiz bir nesne yoksa betonun içinde betonu kırmak, parçalamak için bu ucu kullanacağız arkadaşlar. Şimdi bunu tabii ki kullanırken de makineye bunu taktığımızda şunu da ifade edeyim. Bakın şöyle yerleştireceğim tekrar. Yerleştirdim. Sağ sola çeviriyorum. Oturdu. Bastırdım. Yerine oturdu. Bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Biz bunu makineyi bas, şimdi çalışan bir zemin yok ama biz bu sadece şekil olarak göstermek istiyorum. Zemine bunu değdirdiniz. Bunu sabit tutmuyorsunuz önce. Önce birkaç saniye bastırıyorsunuz. Basılı vaziyetteyken çalışmaya başlıyor. Sonra belli bir mesafe şu uç kısmı betonun içine girdikten sonra bunu hiltiyi sağa sola esneterek kırılan betonun çıkmasını sağlıyorsunuz. Çıkan betonları da bu uçla sağa sola atabilirsiniz. Yani bunu sabit deldikten sonra sabit devam etmiyorsunuz. Eğer aşağıya doğru veya kırdığınız zemine doğru düz bir şekilde sabit tutarsanız betonun içine girer, sıkışır ve almakta zorlanırsınız. Birkaç santim betona girdikten sonra hiltiyi şöyle sağa sola esneterek kırılan parçanın ucu kısmıyla sağa sola atılmasını sağlayabilirsiniz. Fakat öncelikli olarak hiltinin çalışma sistemiyle alakalı size bazı bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, buradaki işaretlere tekrar değinmek istiyorum. Çünkü hiltide önemli olan, hiltinin en önemli kısmı. Yani şuradaki işaretleri eğer kullanmayı bilmiyorsanız hiltiyi çalıştıramazsınız arkadaşlar. Şimdi hilti bakın şu anda şurada yakından gösteriyorum şöyle. Bakın uç kısımda şöyle yapayım. Bakın şurada bir çekiç işareti var. Bu çekiç işaretine düğmeyi ne yapıyoruz? Şöyle çevirip tık diye ses gelecek. Bu işarete getirdikten sonra kırıcı ucumuzu takıyoruz. Bunu çalıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada başka işaretler de var. Şurada bakın üstte şöyle yaklaştırayım. Hem çekiç işareti var hem de onun yanında bakın matkap işareti var. Bu ne işe yarıyor? Zemin eğer çok sert bir zeminse mutlaka darbeli olarak yapmamız gerekiyor bunu. Şimdi darbe ne demek? Önce onu, darbeyi ifade edeyim, açıklayayım size. Şimdi arkadaşlar bakın darbe şu. Şimdi şununla sivri uçla zemini delerken hani biz çekiçle normal şartlarda klasik olarak şu murç, bakın şu elle çekiçle vurularak zeminin parçalamaya yarıyor. Sivri ucu var. Biz çekiçle, her çekiç bir darbe demek arkadaşlar. Bu darbeyi biz makineyle yapıyoruz. Bunu da hiltiyle yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın burada makinenin üzerinde şu çekiç, bakın çekiç işareti ve matkap işaretinin olduğu yere biz bakın şunu düğmeyi getiriyoruz şöyle. Bakın önce bastırdım. Sonra hafif çeviriyorum, bırakıyorum. Sonra çeviriyorum çekiç işaretine doğru, matkap işaretine doğru.
Bakın attı. Burada bırakıyorum. Ondan sonra ne yapacağım ben? Bakın şöyle bir matkabım var benim. Bakın matkap. Dikkat edin. Düz matkap değil. Matkabın arka kısmında bakın şurada oyuklar var. Kanallar var. Bu kanalların olması gerekiyor. Eğer bu kanal yoksa bu matkapı bu makineye takamazsınız. Yani klasik matkaplarda kullandığımız matkap uçlarını biz hiltilerde kullanamayız. Hiltilerde kullanabilmek için ne yapacağız? Şöyle matkapların arka kısmının oyulmuş olması gerekiyor. Bu tarz matkaplar almak gerekiyor. Matkabı bir kez daha ben ucuna şöyle yaklaştırıyorum. Bakın oturmadı. Sağa sola çevireceğim. Oturdu. Şimdi geriye doğru bastırdım. Tak diye ses geldi. Bakın artık çıkmaz. Bakın tekrar söylüyorum. Biraz evvel ifade ettim. Şu boşluk mutlaka olmalı. Acaba oldu mu olmadı mı diye endişe ediyorsanız çıkartmaya çalışın. Çıkmaz. Çıkartabilmeniz için bu mandreni ne yapacağız? Aşağı çekeceğiz. Sonra matkabı çıkaracağız. Ama dediğim gibi önce bunu ne yapacağız? Bu şekilde takıyorum. Yatağına oturmuşsa bastırdım. Bakın boşluğu kontrol edin. Çıkmıyorsa bu takılmış demektir. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Matkabı taktım. İşaretim de nerede? Bakın çekiç ve matkap işaretinin olduğu yerde. Bakın çevirme düğme. İşte şimdi ben tetiğe bastığımda rahatlıkla delinmesi zor olan zeminleri bu matkapla deleceğim. Yalnız şurada önemli bir şey ifade edeyim size. Eğer deleceğiniz zemin çok sert değilse, yumuşak bir zeminse, siz bunu zeminin yumuşak olmasına rağmen bu çekiç ve matkap işareti olan kısımda delmeye kalkarsanız delik delme işlemi esnasında çok fazla genişler. Çünkü darbeyle, yani şiddetle saniyede onlarca kere şiddet uygulayarak deldiği için delinen deliğin çapını genişletir ve delik beklenen ölçüden daha fazla çıkar. O yüzden eğer zemin yumuşaksa kesinlikle bu ayarda değil. Bakın başka bir ayar yeri var. Bakın buradan görüyorsunuz sadece matkap işareti var. Eğer deleceğimiz zemin yumuşak bir zeminse darbesiz matkap kısmına getiriyoruz. Sadece matkap işareti olan yere geçiriyoruz. Sonra deliğimizi deliyoruz. Zemini yumuşak olan yumuşak bir zemine delik açacaksak kesinlikle işaretimiz bu kısımda olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar küçük bir örnek daha vermek istiyorum işlerinizi kolaylaştırmak adına. Bakın şu ara aparattan bahsedeceğim. Bakın şu ara aparatı nalburlardan alabilirsiniz. Yani ben vida söküm takımı yapacağım. Buna vida sökmek için uç takacağım. Hiltiye takacağım. Ara aparat istiyorum dediğiniz zaman size şu parçayı nalburdaki arkadaşlar vereceklerdir. Çok pahalı bir parça değil arkadaşlar. Şimdi bakın yine ucuna takarak göstereceğim ben size. Şöyle bakın. Taktım. Oturmadı. Çeviriyorum, oturdu. Sonra bastırdım. Bırakıyorum, oturdu. Oturup oturmadığını anlamak için bakın biraz evvel de söyledim, sürekli söylüyorum. Şu oynaması gayet, bu boşluk normal. Oturup oturmadığını anlayabilmek için dışarı doğru çekin. Eğer çıkmıyorsa yerinden bu buraya oturmuş demektir. Bakın bu ağzı altıgen bunun. Biz buraya ne yapacağız? Bakın şöyle bir şey yapacağız.
Hilti dar olan yerlere girmez. Dar yerde uzatma aparatları kullanacaksın. Bakın şu altıgen uzatma. Yani yıldız bir vidayı sökmek için uzatma aparatı dediğinizde nalburlar bunu size veriyor. Bu yerine bu şekilde yerleştirdik. Ondan sonra uzun olan şu ucunu da takıyorum. Bakın ucu taktım. Ucu bunun yıldız arkadaşlar. Bakın yıldız ucu taktım. Şimdi bakın gördüğünüz gibi tornavida gibi boyu uzadı. Boyu uzadı. Bunu neye yapıyorum? Hiltinin giremeyeceği dar yerlerde vida sökümü ve vida takımı için bu şekilde ekleme yoluyla ben ne yaptım? Vidamı sökeceğim hiltiyle birlikte. Dediğim gibi dar yerlerde bu şekilde uç kullanabilirsiniz. Çok amaçlı. Bunun yanında bakın söküyorum. Direkt olarak şunu da yapabilirsiniz. Bu da farklı bir uç. Bu da 6 tane köşesi olan tork dediğimiz farklı bir vida sökme ucu. Bunu da direkt buraya takabilirsiniz. Eğer dediğim gibi taktığınız yer dar bir yerse aynı uzatmayı burada da kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar şöyle. Burada da ne yapıyoruz? Şöyle yakından göstereyim. Bakın tork ucunu uzatma aparatına taktım. Takmış olduğum bu aparatı da hiltiden çıkan ara aparata yerleştirdim. Bakın bununla da tork başlıklı vidaları rahatlıkla sökebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hilti ile alakalı anlatabileceklerim şu anda bu kadar arkadaşlar. Unuttuklarım var mı? Şöyle bir hatırlamaya çalışayım. Zannediyorum ayrıntılarıyla birlikte sizlerle hilti ile alakalı bilgileri paylaştım arkadaşlar. Ümit ediyorum inşallah faydalı olmuştur. Videomu arkadaşlar beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için de kanalımıza abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok farklı videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.